Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bir tek e, horozumuz garip kaldı. Harbiden de garibim. E, <laughs> tavuksuzluktan güvercinlere kur yapıyor. Bir de bana gel. Uzun bir süre sonra ilk defa yağmur yağdı. Toprak hiç olmazsa biraz e, yumuşadı. Ama keşke biraz daha yağmur yağsaydı. Bizim Tarzan. Tarzan papiliğini yapıyor. Seni konuşuyorum seni. Senin yaptığın yaramazlıkları. Bu bahçe niye böyle şey dersiniz? Temizliyoruz temizliyoruz. Tarzan böyle nerede böyle kağıt bulursa oradan buradan parçalıyor. Altıncı ayını doldurdu. Yarın öbür gün veterinere götüreceğiz. E, bronşit aşısı yapılacak. Bu e, Kennel Cough e, barınak hastalığını koruyucu amaçlı. Daha sonra da e, parazit tedavisi yapılacak. Ne o bakışlar? He? Gözlere bak. Bana bak. Tarzan, buraya bak. Çok ciddi bakıyorsun ha. Ne horozun sesinden rahatsız mı oldun? He?
Şu sıralar e, kuru mama da eyvah eyvah eyvah. Kediler kavga ediyor. Çekil. Darky. Buraya gel. Tarzan çekil. Darky. Çekil. Sana çekil dedik. Çekil. Oyun oynama sırası değil. Her taraf çamur. Üstüm başım çamur etme. Yaklaşma. Tamam, akşamüstü çıkaracağım seni. Yaklaşma lan. Çekil. Bir e, arkadaşa on kadar yarka sipariş ettik. E, büyük bir ihtimalle ataks olacak. Ondan haber bekliyorum. Tabii bir uzun süre bu e, yaptığımız e, tellerin içinde kalacaklar. Alışma devresi. Tarzan çekil. Bak konuşuyoruz burada. Darky. Gel pis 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 pis. Darky. Çekil, yaklaşma Tarzan. Üstün başımı çamur etmezsin. Yaklaşma. Çek. Çekil lan, çekil lan. Çekil lan. Gel pis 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 pis. Gel. Gel oğlum gel. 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 Gel seveyim seni gel. Tarzan yaklaşma. Hepinizi ayrı ayrı seviyoruz işte. Gel. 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 Yaklaşma. Bak arı, arı sokacak şimdi seni. Gel. Gel. Gel oğlum.
Gel. Gel seveyim seni, gel. Gel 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 gel. Kaçma benden ya. Bakayım mamanı yemiş misin? Oo maşallah. Bitirmişsin. Darkie. Bu benim oğlanın hatırası. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Ee, sokakta bulduk kendisini. Yara bere içindeydi. Mantar, uyuz. Tedavi ettirdik. Tabii e, kısırlaştırdık kendisini. Ama çok sakin, maşallahı var. Buralardan ayrılmıyor pek. TARZAN. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çekil. Yanaş, yanaşma bana. Çekil.